Sayın Cumhurbaşkanımız DEM Parti heyetini haftaya kabul edecekler. Tabii hangi gün olacağı Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirlerinde. O muhtemelen hafta başı kesinleştiği zaman Cumhurbaşkanımızın programı bu bildirilecektir ee, zaten. Hepiniz duyacaksınız onu. Bu kabul haftaya e, gerçekleşecek. İkincisi söylediğiniz konu, orada da kesin bir takvim vermek istemem şu aşamada. Şöyle değerlendirmek lazım. O konudaki çalışmalar kendi doğası içinde ve takvimi içerisinde yaptığımız çalışmalar çerçevesinde doğru bir şekilde kendi ritmi içerisinde ilerliyor. Daha önce e, bunun haftalar içinde, daha ilk bunu haftalar evvel sorduğunuzda bunun aylar içinde gerçekleşmesini bekliyoruz demiştim. Daha sonra en son basın toplantımızda haftalar içinde demiştim. Artık günler içinde gerçekleşeceği bir aşamaya gelmiş oluyoruz. Dolayısıyla terörsüz Türkiye açısından önümüzdeki günler son derece önemli olacaktır. Çok sayıda dezenformasyon var. Bunları görüyoruz. Bunları da cevaplıyoruz. Ama başından beri ilkeleri net bir şekilde e, ifade ediyoruz. Bütün bunların ayrıca e, siyasi partilerin görüşlerini açıkça ifade ettiği bir biçimde, eleştirilerin de ifade edildiği bir biçimde gündeme gelmesi de son derece e, kıymetlidir. Partiler arasında zaten istişare oldu, ziyaret trafikleri oldu. Bunların hepsi kıymetlidir. Dolayısıyla e, milletin iradesi çerçevesinde, milletin verdiği yetki çerçevesinde bu süreç e, şu aşamaya kadar gayet e, kendi takviminde doğru bir şekilde geldi. Bundan sonrasında da inşallah günler içerisinde bu e, sonuçların ortaya çıkmasını bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.